Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir köfte tarifi ile geldim. Yarım kilo yağlı kıyma, üzerine rendelediğimiz bir adet soğan ve iki adet sarımsak, üç yemek kaşığı galeta unu, üç yemek kaşığı da su. Baharat olarak dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben karabiber, pul biber, kimyon ve tuz koydum. Hepsini güzelce bir yoğuruyorum şimdi. Köfte yaparken yoğurma kısmı çok önemli. Uzun uzun yoğuracağız. O yüzden bu malzemelerle bir beş dakika kadar tüm malzemeler iç içe geçecek şekilde güzelce bir yoğuralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir yorum yaparsanız bu beni çok mutlu eder. İyice yoğrulan malzemelerin üzerine bir yemek kaşığı irmik, bir yumurta, yarım çay kaşığı kadar da karbonat koyalım ve bu şekilde de bir beş dakika yoğuralım şimdi. Tüm malzemeler iyice karıştı gördüğünüz gibi. Köftemizi toparlayalım ve birkaç kere tabağa vuralım. Dövme işlemi de çok önemli bu aşamada. Bir on kez de bu şekilde toparlayıp toparlayıp tabağa vuracağız. Köftemizi şimdi kenara doğru topluyoruz ve bir yarım saat kadar dinlendirelim. Yarım saatin sonunda tamamen kendini çekmiş oluyor. Ben ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimde uzun uzun şekiller verdim. Bir kısmını da buzluğa koymak için hazırlayacağım. Sizler dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak, isterseniz yassı olacak şekilde. Ben hepsini bu şekilde hazırladım.
Tüm köfte harcım bittiğinde bu şekilde hazır olmuş oldular. Beyaz tabakta gördüklerinizi şimdi kızartacağım. Diğerlerini de bu şekilde buzluğa atıp biraz dondurduktan sonra buzluk poşetine kaldıracağım. Tavaya birazcık yağ alıyorum. Üzerine köftelerimizi dizelim ve iki yüzü de güzelce kızarana kadar pişirelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, zil işaretini tıklamayı da unutmayın lütfen bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için. Çevire çevire iki tarafını da güzelce kızartalım. Ben yanına patates kızartması ve makarna hazırladım. Bu şekilde servis ettim. Sizler de dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.